Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Arkadaşlar az önce video çektim. Abim beğenmedi. Onu yollama de, de, dedi. Sizin şansınıza bir tane kutu açmıştım. Böyle bir karakter geldi arkadaşlar. Çok güzeldi. Çok güzel bir karakter.
Let's stay calm, but
Onun gelişini size göstermek isterdim de abim sağ, sağ olsun göstertirmedi. Videoyu tekrardan başlattırdı arkadaşlar. Şu an bir tek hesaplaşmaya gireceğim. Arkadaşlar inşallah karakterler çok güçlü gelmez. Evet arkadaşlar, bazı karakterler dışında
let's stay calm, but think fast.
kolay olacak gibi. Şurada birisi var. Onu bir öldürelim.
That's a fire hazard.
Evet. Bu buradan Byron diye bir karakter geliyor. Onu da öldüreceğim. Evet arkadaşlar. Onu da öldürdüm şu anda.
Fortune favors the brave.
Şu an yük topluyorum. Arkadaşlar yükler hem vuruşumuzu hem de canımızı yükseltiyor. Evet. Burada sekiz bit var. Onu da öldüreceğim.
That's how it's done.
Evet arkadaşlar, bu benim ilk videom. Hani yanlışım olursa lütfen düzeltin arkadaşlar. Yanlışım olursa siz, sizi üzmek istemem. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Hesaplaşmaya kaldık en son. Evet.
That was a blast.
Bitti arkadaşlar. Maç bitti. Gördüğünüz gibi birinci oldum.
Let's stay calm, but think fast.
Tekrar bir başlayalım. Kolaydı arkadaşlar. Şu an yine başladık oyuna.
Ready to face the flame.
Evet arkadaşlar. Şu an başlamış bulunmaktayız. Evet arkadaşlar, burada bir Brock var, bir yüklü. Ama benim için fark eder mi? Onu bilmem.
Evet. Orada bir karakter var. Rosa diye bir. Gel gel. Oba. Öldü arkadaşlar. Bir atıyor ya. Süper güç vurdum arkadaşlar adama.
Amazing. Now you see how it's done.
Şuradaki kır- kırmızı şeyin yanındaki arkadaşlar süper güç oluyor. O vuruştan da güçlü. Yani mega güç diyeyim. Şu an on iki yüküz. Gel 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 gel. Hoppa. Evet arkadaşlar. Bu da gitti.
You are about to feel the heat.
Şu an adamla teke tek kaldık. Çok heyecanlıyım.
Fortune favors the brave.
Evet arkadaşlar, adam orada gördüğünüz gibi. Ben çıkıp onu öldüreceğim. Gel buraya. Kaçma. Gel bakayım. Hadi.
Where there's smoke,
Evet arkadaşlar. Bu oyunumuzu da bitirdik. Ben tekrar oynaya başlıyorum. Belki yeni elli kademeye kasacak karakter bu olabilir arkadaşlar. Hiç elli kademeye karakter kasmadım da kırk iki kademeli oyuncum var. O da Edgar. Evet arkadaşlar. Sam var burada. Sam de çok güçlü. Sen öldüremem beni Sam. Evet arkadaşlar, Poco.
fortune favors the
Poco. Poco burada. O da gitti. Şu önümdekinin ismi Larry ve Lowry. Onu da öldürdüm.
foaming at the mouth.
Şu yükleri kırayım. Allah'ım. Selamun aleyküm bir.
Now you see how it's done.
Evet arkadaşlar. Şu an son şeyimiz Nita kalmış. Ona da şöyle bir güzel darbe attık mı oyunu bitirdik. Evet, kazanmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Şu an çok heyecanlı.
Ready to face the flame.
Evet arkadaşlar, şu an devam ediyorum. Attım, attım, attım. Evet, burada iki yük var. Onları alacağım. Aldım.
Evet arkadaşlar şunu da alayım. Arkadaşlar aa, o kademe dediğim, o kademe yükseldikçe şey geliyor. Daha güçlü rakipler geliyor. Mesela bu bir. Onu öldürdüm. O bot değil de büyük ihtimalle çıkmış bo botu oynuyor. Bence botu da oynamıyor. Az önce götürdüğü canı görmediniz mi? Evet.
You are about to.
Of. Arkadaşlar gördünüz mü ne yaptım? Ay.
Now you see how it's done.
Mükemmel. kırk altı kasmışım şu an. Çıkış yapalım. Evet. Sizin şansınıza Süper Ender. Evet, otuz altı kupa kasmışım. Şu an açtım. Bir şey çıkmadı. Ee, arkadaşlar bununla devam mı etsem ya? Dur çağım ya. Şu an videodayım, olmaz. Hmm. Arkadaşlar şu an aa, gir oyuna. Evet, başlıyoruz tekrardan. Rakipler güçlü arkadaşlar.
Let's stay calm, but think fast.
Hiç yük yok etrafında ama şurada bir karakter var. Onu öldüreceğim. O da sıçıyordu. Evet arkadaşlar iki yük olduk.
Holy smoke!
Üçüncü yüküm ne? Ay dört. Sen kim oluyorsun? Sen kimsin?
I'm amazing.
Evet arkadaşlar. Biraz yükseldim.
Parayı nerede buldun?
Evet arkadaşlar, on iki yükü geçeceğiz. Tek attım.
Foaming at the mouth.
on üç, on dört yüküz.
Now you see how it's done.
Evet arkadaşlar. Şu an ilerliyoruz. İlerledik, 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 ilerledik. Gel buraya, kaçma. Kaçma. Evet arkadaşlar.
Foaming at the
Oyunu bitirdim.
Now you see how it's done.
Tekrardan. Kolay oluyor. Biraz daha kasayım da arkadaşlar. Ay ay. Evet. Şu an oyuna başladık.
Armed and ready.
Şurada ilk kilim yine sütü.
Watch out, that's a fire hazard.
Lan. Seni bitirdim oğlum. Gel sen gel. Gel, gel. Senin canın dayak mı istiyor? Sen hayırdır benim kilimi çalıyorsun. Evet arkadaşlar, o da öldü.
Fortune favors the brave.
Arkadaşlar. Aa, nasıl oynuyorum? Bence iyi oynuyorum. Bak ikimiz de beş yüküz bak. Bak ikimiz de beş yüküz. Ben senden daha güçlü olduğuma göre sus, yerinde otur.
Amazing.
Evet arkadaşlar, bir tane daha Maisie geldi.
Now you see how it's done.
Gel bakayım Maisie.
Ew, why are you foaming at the mouth?
Bu sefer on dörde de geçeceğim. on altı olacağım, on altı. Evet arkadaşlar, on altı yüküm. Dur lan, öldür bana. Dur lan, öldür hemen ben alacağım.
Watch out, that's a fire hazard.
On altı. on yedi yükle bugünü kapattık.
Now you see how it's done.
Şu an tek vuruşumsun biliyor musun değil mi? Evet arkadaşlar. Ben çıkışımızı yapalım. Evet. Şu an çok iyi gidiyoruz. Devam edelim. Uf, arkadaşlar mükemmel ya. Mükemmel. Bu karakter çok güzel arkadaşlar ya. <coughs> Evet. Şurada bir Leon var. Evet arkadaşlar, Leon da çok güçlü. Hayır, öldüm.
Açtım. Bir şey çıkmadı.
Gözlerin yeşil.
Evet. Hayır, doksan yedi dakika kaldı. Son, son bir el daha kazanmam lazım. Şu an a, a, abim de Pem Pem gelmiş arkadaşlar. Yani gelmedi de. Yapma yapma yapma. Oh. Abi yapma abi.
Holy smoke.
Aa git lan. Git. Evet arkadaşlar tekrar yenildik. Şaka yaptım lan. Erkek adam ağlar mı?
Hadi bakkala git gel.
Hayır.
Niye?
Ya araba var, iki dakika gidiyor.
İşte şey olur. Rafadan Tayfa'dakiler gibi Mert'i yolluyordu ya annesi. Ha, onun gibi.
Yok yok.
Bak belki seni de severler böyle. Al bakkala git.
Arkadaşlar şu an ben dört dört beş kişi değilim ama. A- arkadaşlar şu an devam ediyorum.
Ama oradaki çocuk tamam tamam anneciğim deyip kalkıp gitmişti.
Evet arkadaşlar sen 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 senin ismin Mert, kapıp gitsene.
Ama sana ben söylüyorum.
Evet arkadaşlar bunu da öldürdük. Miko oynuyoruz. Buster var şurada.
Now you see
Buster! Kendine göre bir rakip bulsana. Ha? Nita ne lan? Da sana ben niye süper gücümü kullanıyorum ki? Hmm, gel gel. Bir vuruş. Ha neyse.
fortune favors the brave.
Ama az önce öyleydi. Gel lan, neredesin? Ha? Gel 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 gel. Puh. Seni biraz şurada dolandırayım mı?
This arm.
Ha? <laughs> Evet arkadaşlar bu elde yendik. Şu an beş bin kupayı sizle birlikte olduk. Yani beş bin yedi kupayız arkadaşlar. Uf. Giz gizemli atacağım. Ne geldi? Oo güzel güzel güzel. Güzel oldu arkadaşlar vallahi.
Smoking.
Of. Of.
Bu neymiş? Aa, bu daha iyi. Ama beş saliseymiş. Ne yapacaksın ki beş saliseyi? Arkadaşlar bir saniye benim bir şeye bakmam lazım. Evet arkadaşlar. Sizinle bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Arkadaşlar lütfen abone olun ve like atın. Çok önemli. Hadi görüşürüz arkadaşlar.